Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Yanımda Ege, ne Ege'si Efe var.
Sikerim seni.
Şaka yaptım kanka. Hoş geldin Efe.
Ha, bir daha olmasın öyle şeyler. Hoş bulduk.
Hoş geldin. Kanka ve artık şöyle bir karar alıyorum. Arkadaşlar burada masum oldum. Videolarda her saniye konuşacağız kanka. Yoksa videoda ben edit yaparken görüyorum hiç konuşmadığımız yerler oluyor.
Al.
İzleyenler sıkılıyor.
Ya senle ne konuşacağım amına koyayım. Ne konuşabilirim ki kanka seninle?
Kanka ben de konuşma git chat. Bak çekerim kılıç.
<laughs>
Altına alt, arkanın altın çıktı görmedin eşek.
İhtiyacım yok ki altın oğlum. Çünkü dedektifim.
Sektir lan.
İnanma kankam.
İnanmıyorum kanka zaten. Bak arkandan gelen altın çıktı.
Kanka çıksın, ihtiyacım yok diyorum sana zaten.
Kanka arkandan gelerek on tane altın topladım.
Kan- kanka dedektif.
Kanka galiba ben katili görmüş bulunmaktayım.
Ya hangisi?
Kanka iki tane ihtimal var.
Kanka bir şey diyeceğim ya. Bizim bu Asi Masi ne oldu?
Bilmiyorum kanka.
Tam videoda konuşulacak.
Ah!
Ah kim?
Yeşil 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 siviti var.
Onu hiç yazmıyor sana.
Ha, yeşil siviti var. Kanka, kanka artık konusunu açmasana şunu, videodayız.
Aptal mısın kanka sen?
Öldüreceğim seni.
Açacağım kanka, tam konuşulmalık mevzu şu anda videoda.
Hayır kanka, şu an konuşulmak mevzu değil bu.
Tam bu zaman kanka linç yedireceğim elemana.
Allah Allah.
Niye kızıyorsun ki oğlum?
Kızdım kanka.
Ya kırparsın amına koyayım, ne ağladın?
Aptal, artık profesyonel bir kanalız.
Allah Allah, kırp profesyonel kanallar kırpma. Ama sikim önümdeki mi ki?
Aa,
Profesyonel kanallar galiba videolarını kırpmıyor.
kırpmıyorlar kanka. Sen neredesin ya? Ha? Ya sen dedektif değilsin ama.
Değilim.
Bin kanka, tramvaya bin. Antray.
Yok kanka.
Minecraft Try. Anlat. Aa, o, o katil, o katil, o katil.
Şu önümdeki mi kanka? Ananı
O tramvaya binmek zorundasın kanka.
Kanka. <laughs>
<laughs> Geliyor. Kanka galiba galiba seni öldürmek istiyor.
Kanka. Öldürme.
Arkadaşlar bakalım öldürebilecek mi?
Öldürme. Öldürme, siktir git arkamdan.
Olaya bak. Aa, atacak atacak o, o kaçacak. Oha.
Lan çıkamıyorum. <laughs> Oh.
Çok yakından geçti. <laughs> İn in in, kaç kaç kaç. Lan geldi geldi geldi. A- kılıç atacak.
Dur dur, mouse dönmüyor.
Hadi hadi hadi.
Alamadım da altını.
Kanka. Çok... Kanka karşına çıkıyor, karşına çıkıyor geri zekalı. Kılıç attı, kılıç attı, kaç, kılıç attı.
Hop hop hop.
<laughs> Evet arkadaşlar. Efe de öldü, ben de öldüm. Şimdi diğer maçta gör- görüşmek üzere. Evet arkadaşlar.
Sikeceğim.
Tekrar masumum. Şimdi mini harita diye bir şey var. Oğlum bu nasıl harita lan?
Oha.
Harita yapsana bir.
Kanka.
Kanka.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
İki tane altın çıktı şeyden, olduğum yerden.
Bir şey diyeceğim, bu nasıl harita kanka? Dümdüz bölge. Ha, üst katı da var.
No.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Kanka, katil icraata başladı hemen.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok deli olaylar oluyor.
Katil boş biri değil ha.
Oğlum bu mu lan katil?
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip katilin kim olduğunu çözmemize yardımcı olun.
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip gizemleri çözmemize yardımcı olun.
Ardından. Hmm, bak burada bir tane tuzak varmış. Ananı.
Aa galiba nize çalıyor kanka arkada.
Galiba ne izleyecek? Kanka.
Kanka ne oluyor?
Hop! Onu almasaydın iyiydi. Alt katı inmemi şey yapar mısın kanka?
Dedektif sensin. Tamam istiyorsan. Gel ikimiz dolaşacağız.
Ben alt katı iniyorum kanka. Babalar alt katta takılırmış. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Alt kat bela bela. Sana harbi diyorum alt katta bir şeyler oluyor. Ay ay.
Kanka.
Kanka. Kanka.
Kanka öldüm.
Ananı sikeyim. Bıçağını atmış. Hangi karakteri göremedim de. Eşi olur. Bu ne amına koyayım.
Ben gördüm. <laughs>
Oha başlıyorum kanka. Katil oldum çünkü. Evet. Bir sen sus bir.
Allah. Kanka yanımdasın.
Sus bir, bir saniye.
Kaçıyorum ben.
Evet arkadaşlar. Az önce katil oldum. Aptal Efe konuştuğu için oraya başlamadım.
Ben ne yaptım oğlum, bak öldürürüm seni çocuk.
Kanka videoya giriş yapacağım değil mi?
Akşam akşam sinirliyim.
Orada boş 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 konuştun.
Aptal mısın kanka, yanımdasın dedim sadece.
Kanka öyle yağma yok işte. Yapmayacaksın.
Öyle ya ama var kanka. Bir daha öyle olursa alırım seni ölüm listesine.
Öyle bir şey yapmayacaksın bir daha.
Harbi o kafanı uçururum.
Arkadaşlar Efe'nin ekipten atılmasını istiyorsanız like patlaması bekliyorum.
Allah için like atın lütfen.
<laughs> Efe'yi şu an gördüm arkadaşlar. Belası olmaya geliyorum.
Anlasın.
Kanka. Ha, gazabımdan kurtulabileceğini düşünüyor musun? Amına koyayım Efe'yi bulamıyorum ki.
Sen beni bulamazsın ki oğlum.
Kanka bu ne? Allah!
Ne oluyor kanka? Amına koyayım, Taksim Meydan gibi bir şeyler patlıyor burada.
Hop. Bitch. Get out the bitch. Get out the bitch. <laughs> Adam bir kılıcı dojladı amına koyayım. Sikeceğim böyle oyunu.
Ya niye bu kapıyı açamıyorum ya?
Lazia by the way murder mı? Oğlum ne ayak lan?
Allah kanka.
Kanka de...
İfşa olmuşsun hemen.
Hu! Gel gel. Aa! Yavşak.
<laughs> Eşeğe bak.
Arkadaşlar gene çok <laughs> kötü oynadım. Allah kah Allah kahretsin.
Bari beni öldürseydin oğlum. Ben katil olduğumda ilk hedefim sen olacaksın zaten.
Niye kanka ben seni öldürdüm mü?
Öldü. Arıyordun göt.
Yani bok arıyordum kanka. Git.
Narkotik köpeği gibiydin amına.
Git videodan izle git.
Ne ağlıyor?
Git videodan izle. Arkadaşlar dedektif olma şansım yüzde on bir.
Tamam izleyeyim kanka.
Dedektif olsam direkt Efe'yi vuracağım.
Vur kanka. Ben senin götüne çapak.
Yani katil olmasam bile olmasam bile vuracağım seni. Ve masumum.
Kanıyor güneyse ay.
Katil
Güneyse kayıp.
ya katille takım olmak yasaktır diyor. Bize yazar mı?
Bana niye öyle diyorlar?
Nasıl yani?
Ben katili takım olmadım ki.
Sana demiyor salak.
Bana da diyor.
Tamam kanka. Ma dedektif öldürdü kanka.
Bana da diyor kanka. Aha dedi.
Bu ne hız? Bu ne hız?
Allah en sevdiğim.
Evelallah.
Kanka.
Amcık aldı benim okumu. Vur lan şunu.
Kim?
Önümde.
O katil önümde lan. Önümdeki adammış. Telef teleferiktekileri vuruyor. <laughs> Oğlum vursana lan şunu. Niye kaçıyor oğlum mal?
Kardeş vur la. Aa katil anın.
Ya sen gerçekten anlamadın mı onun katil olduğunu? Ben şu an arkamda diyorum ya, katilin karakterini unuttum mesela. <laughs> Ama hatır... Ananı sikeyim, ne oluyor kanka? Adam bir saniyede beş kill falan oluyor. Ananı sikerim. Tramvay çarptı. La vursana şunu.
Orospu çocuğu.
A
Amcık.
Oğlum katil hangisi lan? Ananı sikeyim.
Takım oldu kanka bunlar.
Nasıl takım oldu?
Katil ve dedektif takım şu anda.
Ay ananı sikeyim ya.
Git altın bul.
Şu eleman değil mi? Altı, altı beyaz pantolon mu var onda?
Evet.
Kanka altın nereden bulacağım da halledeceğim bu adamı? otuz saniyedir hayattayım.
By the way.
Aha bir altın. Ton altın. Aha kazandık. Bir bok yapmadım.
Çerez.
Ama arkadaşlar ben yapmışım gibi varsayarsak çok mutlu olurum.
Ölüm var ya.
Binmek için sağ tıkla. Ver abi. Ver abi, neye bir tıkla sağ tıklayacağım. Arkadaşlar bilemiyorum galiba. Dedektif şansım on bir. Artık dedektif olmasam arkadaşlar bu videoyu bitiririm. Bu da kayıtlara geçsin.
Ya bu map'i de hiç sevmem ha.
Bu map de bayağı iyiymiş ha. Efe.
Ey.
Şu an tam şu an bu kısmı izleyenlere bir mesaj vermek istesen ne verirdin?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey?
Bildiğin.
Ya şu an bu videoyu tam şu arasını izleyenler senden nefret ediyor. Biliyorsun ama.
Allah Allah. Tüh.
Bir Anası By The Way kanalından abonelikten çıkacaklar. Ananı sikeyim ya. Katil beni kesti.
Kim ki?
Orospusun sen, orospu.
<laughs>
Vallahi senden adam olmaz kanka. Adam adam olmaz senden.
Kanka var ya.
Arkadaşlar böyle hainlerle de dost olmayın evvelallah. Görüyorsunuz bak. Eşeğe bak. Katil olmuş, ilk beni kesiyor. Ne yapacaksın kanka burada? Kes lan.
Kafa keseceğim aslanım. Kelle keseceğim.
Arkandaki arkan arkanda iki kişi arka, arkandaki kes.
Evelallah.
La kılıcı indirsene elinden, mal mısın sen? Adam seni rapor ediyor mu yapsana.
Ah! Ne oluyor lan?
Git lan git git, <laughs> korkma git, adam duvara koydu. Arkanda ok, arkanda şey var, dedektif var. Ok atıyor evvelallah. Ha, orada dedektif çıkacak galiba karşına. Onun, onun sen ne yapıyorsun kanka, kafayı mı yedin? Altta iki kişi koşuyor.
Kanka.
Kanka ben bu kılıcı nasıl <laughs> fırlatacağım?
Kanka kılıcı fırlatmayı ben de bilmiyorum ya.
La f- fırlatmaya çalışıyorum. Şarj durduruldu, durduruldu, şarj durduruldu, şarj.
Acaba sağ tıkı basılı tutarken bir de sol tıka mı basacağız?
Aa olabilir lan.
Kafamda deli sorular. Arkadaşlar bu da artık son maç olsun.
Neyse seni öldürdüm ya. Biraz yeter.
Son maç olsun. Bizim de uyku düzenimiz var yani.
beş kilo aldım oğlum daha ne.
beş kill fazla mı kanka? Ben önceki oyun on beş kill almıştım.
<laughs>
Masum arkadaşlar. Kapıyı kapat, iki altın. Onların skin ne, ne yapıyor? Do not cross.
Neredesin la?
Ee,
Altı üst.
bu şey ne oğlum? Arkadaşlar bunun ne olduğunu yorumlarda belirtin.
Peki.
Detayları çözmemize yardımcı olun. Evet. Altın topluyorum ki. Burada da abi ne lan bu kanalizasyon geçti mi? Bu kardeş ne yapar? Altın çıktı ananı sikeyim mı?
Neredesin lan?
Açılmaz inşallah.
Ne oluyor kanka?
Kanka bir şeyler oluyor. Tren geç.
Tren geliyormuş.
Tren gelir, hoş gelir. Katil A F K mı? Onların kanka be.
<laughs>
Dur vurma beni öldürme. <laughs> Geri zekalı ya. Nasıl arada ara iki kere katil oldun kanka sen?
Kanka.
Eşek. <laughs> N P C gibi takılıyor.
Aa, lan gel.
Kanka sen niye elinle kılıçla duruyorsun? Sen niye elinle kılıçla duruyorsun? Mal mısın sen?
Fırlatmayı deniyorum. Embesil kılıç fırlatmayı deniyorum.
Deneme kanka, deneme deneme. Git meydana git. on beş kişi var burada. Her herkes burada. Baksana. Köprüyü açacak, köprüyü açacak. Bu ses ne oğlum? Oha kanka, tramvay hattındaki herkes öldü. Tramvay hattında yaşayan biri yok. altı kişi kaldı kanka. üçü üstte. Biri altta tramvayda. İkisi üstte.
Şurada bir kılıç fırlatmayı çözeyim. Neyse vakit kaybı.
Köprü, köprüyü yıktılar bir kere kanka. İki kişi üstte, iki kişi altta galiba. Sen misin? Aynen. Oradan ilerle kanka, düz git, sola dön. Adam var. Oradan değil ama neyse.
Onlara bir anda sürpriz yapsam.
<laughs> Ne tür sürprizler yapmayı seversiniz? Kanka yukarıda adamlar var evelallah.
Aa ölmedi.
Kılıç at bari, kılıç mı al. Aha solda adam var. Oku var soldakinin.
Kullandı o kanka.
Şeyin arkasına kay, bitkinin oradan aşağı indi.
Biliyorum biliyorum.
Dört kişi kaldı.
Değil bir kadınla çizeceksin.
Aa arkanda arkanda arkanda. Lan sağın lan görmüyor musun? Kanka kör müsün?
Yok lan, nerede harbi görmedim.
Altının yanında kız yürüdü kız. Yan yana yürüdünüz. Böyle romantik yürüyüş yaptınız. Oku salmayaydın iyi diyeceğim de kimse almaya gelmiyor.
Ok burada oğlum.
Aa, aa dur, oradan sağ yap, oradan sağ yap. Lan arkaya dön arkaya. Ha oradan sağ yap. Şimdi oradan geri dönüyor. Diğer taraftan geliyor, kılıç at oraya.
Nasıl atılıyor bu amına kodumun kılıcı?
Ya ne bileyim boş ver kanka, diğerlerini alamayız. Bekle ben diğerleri nerede diye bakayım. Burası üst zemin. Oha kanka kaç kişi var?
Gel buraya.
Tamam bu Pim'in.
Ben bunu öldürmeden.
Jace'leri diye biri var kanka. Aa, oku var dışarı. Şey tramvaya. Lan kulede kulede. Okun yanında.
Kanka ok aldılar galiba ya.
Ok, ok duruyor. Herkesin oku var zaten kanka. Kim niye ok alsın? Bir kişi de pusmuş kanka.
Bu çocuğu orospu.
Ne yaptı? Kim vurdu?
üç yüz altmış attı göt veren.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar. Video yok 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 yok.
Bir el daha, bir el daha. Allah'ını seviyorsun.
Tamam videoyu bitirelim sonra devam ederiz.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu izle- izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da videoya like atın. Çünkü like önemsiyorum. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Güle güle.